Astrolojide Merkür, zihinsel süreçlerimizi, iletişim tarzımızı, düşünme biçimimizi, öğrenme şeklimizi ve ifade yeteneğimizi temsil eder. Kova burcu ise bireysellik, özgünlük, yenilikçilik, insancıllık, objektiflik ve geleceğe dönüklükle ilişkilidir. Merkür'ün Kova burcunda yerleşimi, oldukça özgün, entelektüel ve ileri görüşlü bir zihinsel yapıya işaret eder. Bu konumdaki kişiler, bilgiye farklı açılardan yaklaşan ve sıra dışı fikirler üreten bireylerdir. Genel özellikler. bir. Entelektüel ve objektif düşünce. Merkür Kova bireyleri, olaylara ve bilgilere son derece objektif ve mantıklı bir bakış açısıyla yaklaşırlar. Duygulardan ziyade akıl ve mantık ön plandadır. Karmaşık problemleri analiz etme ve çözümleme yetenekleri gelişmiştir. iki. Yenilikçi ve özgün fikirler. Akılları sürekli olarak yenilikçi, orijinal ve geleceğe dönük fikirler üretir. Alışılmışın dışına çıkmaktan, tabuları yıkmaktan ve toplumun normlarını sorgulamaktan çekinmezler. Bilim, teknoloji ve toplumsal ilerleme konularına özel bir ilgileri olabilir. üç. Bağımsız ve özgür düşünce. Düşünce yapıları tamamen bağımsızdır. Kimsenin etkisi altında kalmadan kendi fikirlerini oluştururlar. Zihinsel özgürlükleri onlar için çok önemlidir. dört. İnsan odaklı ve hümanist iletişim. İletişimlerinde insanlık, eşitlik ve sosyal adalet temaları sıkça yer alır. Geniş kitlelere hitap edebilirler ve toplumsal konular hakkında konuşmayı severler. Arkadaş canlısıdırlar ve farklı düşüncelere sahip insanlarla iletişim kurmaktan çekinmezler. beş. Hızlı kavrama ve uyum yeteneği. Yeni bilgileri çok hızlı kavrarlar ve değişen durumlara kolayca adapte olabilen esnek bir zihne sahiptirler. altı. Duygusal mesafeli iletişim. Duygusal konuları mantık çerçevesinde ele alma eğilimindedirler. Bu, bazen başkaları tarafından duygusal olarak mesafeli veya soğuk algılanmalarına neden olabilir. Zorlayıcı yönleri. Duygularını sözcüklerle ifade etmekte zorlanabilirler. Mantık ve rasyonellik duygularının önüne geçebilir, fikirleri bazen o kadar ileride veya özgün olabilir ki, çevreleri tarafından anlaşılmayabilirler veya aykırı bulunabilirler, düşüncelerinde çok net oldukları için, bazen inatçı olabilir ve kendi doğrularından taviz vermekte zorlanabilirler, birçok farklı konuya ilgi duydukları için. Bazı alanlarda derinleşmek yerine yüzeysel kalabilirler, büyük gruplarla iyi geçinseler de, yakın kişisel ilişkilerde duygusal mesafelerini koruma eğiliminde olabilirler.
Öğrenilmesi gereken dersler. Merkür Kova konumuna sahip kişiler, bu enerjilerini daha yapıcı kullanmak için şunları öğrenmelidir. Mantığın yanı sıra duygusal zekayı da kullanmayı ve duygularını daha sağlıklı ifade etmeyi, farklı fikirlere açık olmakla birlikte kendi fikirlerini kabul ettirirken daha esnek olmayı, toplumsal konulara odaklanırken, bireysel ilişkilerdeki duygusal derinliği de önemsemeyi ve fikirlerini hayata geçirirken, pratik adımlar atmayı ve detaylara dikkat etmeyi.